Video çekiyorum.
Aa.
Dilek e, dilenecek.
O zaman dileğimizi dileyelim. Eh, ama çok aşırı gerildim ya. Vallahi çok gerildim. <laughs> Bir dakika sönmesin.
Sürekli sönüyor. Sönmez değil bu mum çünkü.
<laughs>
<laughs> Ay kanka.
Dur dur bir dakika, yaşanmadı gibi.
Geri al.
<laughs> Geri al tuşu. Yakışıklı hani sen.
Tam bir şey söyleme. Bir şey söyleme, sönecek şimdi.
Eh tamam, dilek dileyelim. Diledim.
Bayağı bir detay verdin sanırım.
Çok e, evreni öyle yapmak <laughs> lazım.
<laughs> T C kim? T C kimliğine.
Detay verseydin keşke olmasın sonra.
<laughs>
O yüzden detay verdim. O zaman tütünümüzü de yakalım.
Aa evet.
Kime atıyorsun?
Ke- kendimize.
Ha, kendimize biliyor musun?
Bu da benim.
Sanki çok şaşırdın, aile grubuna falan atacakmış gibi.
Ne? Hayır be. Öf, kolpadan.
Yılın ilk tütünü yirmi bir ne? yirmi bir what the fuck? yirmi bir yaşının ilk tütününü yakıyorum.
Kanka.
Ve arkasını ilk gördüğümde Feyza'nın telefonunun şeydi. Aa, T S'ye atabiliriz bunu ya.
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Doğum günüm diyor, evet diyor da şey adı neydi? Otistik idare ediyor. Telefonun arkasında o kodu modu yazıyor ya.
Hı.
Öyle bir şey zannettim. İlk gördüğümde şu notu.
Ne kodu?
Ya telefon kodu oluyor ya, iPhone bilmem kaç bilmem kaç gibi bir şey zannettim.
He. Bir tane daha mum var canım. O yüzden e, yakabilirsin bunu istediğin kadar.
Canım. Yani niye yakmayayım <laughs> zaten istediğim kadar. <laughs>
<laughs> Bak doğum günü ya, hemen istediğini yapabiliyormuş gibi bir.
O zaman çok klas bir hareket. Çok
Çok rahat. Çok profesyonel.
auralı da bir hareket mesela.
Auralı evet.
<laughs> Benim için doğum günümde bir şey diliyorum senden.
Şu
Bunu yapar mısın?
ne diliyor bilmem abi.
Bir tane şu tütünden çekeceksin.
Tamam o, o, okey.
Ayda.
Ona okeyim hocam.
Al bakalım. Yakışıklı hani sen geliyorsun ya inceden diye.
Bir tane şey video biliyor musun? Today I'm gonna be smoking and day drinking in a public spot, parking spot.
Aynen. Evet. And <laughs> biliyorum. yirmi bir yaşında yapılan max aktivite böyle. Hemen.
Şapkamı yapmadan.
Hay maşallah. Çok güzel. Çok
Way down, the the down.
çok da güzel bir görüntü. <clears throat> Hey, I wanna see ya. I wanna get you, get you, get you, get you one day. I wanna, I wanna, I wanna get you one day. <laughs> Tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. <laughs>
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim Feyza.
Aa Rico.
Ee, çok harikulade bir kutlamaydı. Beklemediğim anda oldu gerçekten. Demek ki buradan da bir mesaj: beklemediğiniz anda hayatta bir şeyler oluyor gibi diye düşünebilir miyiz böyle?
Ay, ay. Tabii ki.
Bence de.
Tabii ki.
Aynen.
Tabii ki. O zaman <laughs> ama kapatıyorum artık.
<laughs> Boka sardıysa muhabbet artık.
<laughs> Ya hayır, öyle deme.
<laughs> Şey aklıma geldi. Kütüphane, kitap vlogu. Kitapla kalın. Okumayla kalın.
Aynen öyle.
<laughs> Hoşça kalın.
Aynen. Artı bir.
Hoşça kalın. T S G'nin e, ilk yirmi bir yaşımın videosu oluyor bu da.
Aynen.
Ama nasıl eğer bak şu şartla atabiliyorum bunu ben kanala. Sivilcem çok büyük çıkmadıysa.
<laughs>
Çok büyük çıktıysa da atarım be. Aman.
Sizden değerli mi?
Aynen.
Değerli kent. Neyse.
<laughs> Hoşça kalın.